Selamünaleyküm arkadaşlar. Yepyeni bir video hepiniz hoş geldiniz. Evet. Yeni bir video çeşidi atalım dedik, artık yeter. Bunu belki bilenleriniz vardır bu oyunu. Marvel Champion. Size hemen şuradan. Evet, o benim hesap. Şimdi arkadaşlar oyun çok kolay. Belli karakterlerini biriktiriyorsun. Gelişiyorsun. Sonra hemen sonra savaşıyorsun. Ben burada savaş yeri var. Bu da bu, bu adam denen kişilikle savaşıyorsun. Şimdi karakterleri gösterelim. Bir yani anlatalım. Bir şu adamı gidiyoruz. Savaşacağız. Sırayla. Evet. Benim takım bu da. Görüyorsunuz. Varmış lan bayağı bende. Bunlar karakterler. Benim bu kadar daha var, bayağı var. Benim karakterlerim bu kadar. Hadi devam da gitsin. Başladık maceraya. Evet. Arkadaşlar söyleyeyim mi? Hiç kötü bir oyun değil. Hiçbir şey yok. Aşırı güzel bir oyun. Ben bayılıyorum bu oyuna. Bakalım şimdi rakiplerimize bakalım. Bir sen varmışsın, bir sen. Oh oh. Bunlar kim ya? Ben bu adamdan gitsem. Kara Panter. Buradan kısa yol yaparız. Şuradan zonk. Hemen ben kabul ediyorum. Şuradan gideceğim. En mantıklısı buradan gitmek oluyor. Şimdi adam diyor ben olma savaş. Şimdi canlar böyle. Karalula bir savaşalım. Bu adamı inşallah yeneriz. Bakalım. <clears throat> Bakalım. Evet. Ve hı. Bu arada arkadaşlar yüz on üç abone için çok teşekkür ederim. Sonunda hayalime ulaştık. Çok teşekkür ediyorum size. O, Allah aşkına. Aa, hah. Son şey. Ruhu ye sen böyle. Ah. Oy böyle adam ederler seni. O kadar bu Karadul mükemmel bir karakter. Aşırı seviyorum. Çok hızlı hareket. Çok iyi, aşırı iyi.
Baksana çok iyi bir karakter ya. Yani arkadaşlar Atik falan çok güzel. Ama arkadaşlar bir abone için çok teşekkür ederim. Yorumlara ne istiyorsanız yazın. Onu elimden gelen şekilde yapmaya çalışacağım. En iyisini yapmaya çalışacağım. Ama arkadaşlar yorumlara yazın yani. Ne çekeyim, ne yapayım. Bana fikirler verin. Hmm. Aa, ben senden gideceğim. Demir adamlar genelde birazcık kolay oluyor. Yani o adam da biraz kolaya benzemiyor. Ben bunu bir örümcekle halletmeye çalışayım. Arkadaşlar bu örümcekle de biraz zorlanıyorum da çok. Aslında var ya, muazzam bir karakter. Kalkan tutma şeyleri falan çok hızlı yapıyor bu. He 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 he. Ama yedik mi fena oluyor. Of. Bu. Uf, kötü oldu işte ya. Hep de en sona kadar dayak yiyoruz şu adamlardan. Ama bu adam yenilenme yapıyor. Hay Allah yani vermiyor ya. Allah yani vermiyor ya. Desene ben seni daha erken öldürdüm. Bu ne ya? Of. Bayağı canı gitti. Neyse iyi iyi yine de iyi yani, bir şey olmaz. Ne? Ben buradan gitsem bu kabadayıyla savaşacağım. Ondan sonra şununla gideriz. Rahımla döneriz. Oo. Hmm. Evet. Oo. Aynen bu ya. Ben buradan gideceğim. Hem ödül var hem de hem bu adam biraz daha kolay mı girmeye. Abi bu adamla savaşmaz. Ama Karadul savaşır. Hızlı adam lazım bana. E baksana öyle bu, bu bayağı hızlı bir adam.
O kadar kolay değil. Gel babana. Uf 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 uf. Ya mükemmel bir şey ya. Bayılıyorum. Öldü. Ya ben bu karaktere bayılıyorum ya. Mükemmel bir şey ya. Arkadaşlar görüyorsunuz yani. Bu kadar hızlı atik ve çok iyi vuruyor. Bayağı can götürüyor. Çok iyi bir karakter. Yani şimdi şu yaşlı kabadayımıza geldik. Ya dur, seni bekleteceğim azıcık şu. Bunu da şu şununla yapasım geldi. Arkadaşlar bu da başka bir örümcek adam. Neyse yani karakterleri göstereyim. Arkadaşlar en son Venom'u kullanacağım, merak etmeyin. Yani bu adamı da göstermeyi unutmayalım. Abi adamın da boyu varmış ya. Adamın boyu varmış ya. Uf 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 uf, fena vurdu, fena vurdu. Gel. Abo abo. Adam pis vuruyor, adam pis vuruyor. Çok fena vuruyor, çok çok. Al bakayım şunu. Obo. Çok kötü vurdu, çok kötü vurdu eşek sıpası. Ya bu adam niye bu kadar zor? Ölmüyor. Oh. Yordu be adamı. İşte bu. Sonunda. Ben de hemen bu adamdan gidiyorum. Çünkü şu adam zor. Bu adam harbi zor. Evet. Karadul yine seni kullanacağım. Bilerek Karadul'u kullanıyorum buralarda. En son ama Venom'u kullanacağım. Ne kadar? Of of. Sen kime şekil mukul yapıyorsun? Kime yapıyorsun lan onu? Ana da ben bayağı can götürüyor.
Ya Sezgi ya. Alırsın şunu. Uf uf. Çakarsın duvarı. Arkadaşlar bu arada ben yemeğin Karadul kadar ben Venom'u da seviyorum. Ama genelde hep en sonlara saklıyorum ki Venom'u. Böyle sürpriz olsun size. Venom çok özel bir karakter çünkü. Yani şu adamla da azıcık şöyle Karadul'la oynayalım. Ben Rakun bu. Rakun'um az canlı oluyor. Şimdi döveriz biraz Rakun'u hemen. Gel bakayım sen buraya. Sen kimsin lan? Sen kimsin lan? Küçücük boyunla mı bize savaş açıyorsun? He? Küçücük boyun var zaten. Atara atar gidere gider yaparız ha. Şimdi tam öyle bir tane tip var zaten. Bak öldü. Bu, bu babalık ya. Bu, bu nedir ya? Tüm karakterleri bunu hallettim. Bu nedir ya? Yani arkadaşlar harbi. Şimdi sıra geldi Venom'a. Venom gelsin bakalım Venom. Arkadaşlar Venom'a hep bayılacaksınız. Mükemmel bir karakter çünkü. Evet. Bak sırf bunlarla Venom sakladım işte. Şimdi geldim boyuna götür. Bunda biraz yavaş. Onda hemen yenilenme. Oha. Ya Venom çok güzel bir şey. Uf. Abo bunu vurmasa iyiydi. Bunu vurmasa iyiydi. Al. Al şunu. İş. Gel. Uf. Gel bakayım. Aslında adam bayağı canını götürdük de. Ya yenilenme yapıyor bu da ya. Sevmediğim bir şey bu yenilenme. Şimdi darbeyi çakacağım. Uf uf öldü. Uy. Arkadaşlar gördüğünüz üzere Venom muazzam ötesi bir şey. Dedim size. Oo, oo, yıldız verdi. Kristal açalım. Ne şunu aç dese şunu açar mı yani?
Bunlar da aç gel. Evet, karakter gelse çok güzel olacak. Aslında de bunlar, bunlar sizin hatırınızda bir tane açabilirim aslında. Açalım mı arkadaşlar? Yani kredi var aslında, açsak açılabilir. Açıyorum arkadaşlar. Açtım sizin hatırınıza. Bismillah. Ezbirler bismillah. Allah'ım inşallah Deadpool gelir, amin. Bismillah bastım. Hadi bismillah Allah'ım Allah'ım hadi Deadpool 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 Deadpool. Ya ben bu oyunun var ya. Ben bu oyunun var ya. Ben bu oyunun var ya. Abi yanında kaç yıldızlık adam var. Hiç vermedi ya. Ne kadar kristal açsam hiç vermedi bana. Nerede böyle o harika bakın. Venom bakın. Arkadaşlar. Mükemmel harika bir şey. Yüksel şunun rütbeyi. Arkadaşlar tamam, bir savaşımızı yaptık. Bakalım diğer rakibimiz kimmiş ve başka etkinlikler varsa. Da niye bu benim özel karakterlerim vermiyor? Hopastı da değil la. Şu iyiydi. Bunun yerine ben seni alayım. Bunlar ne ya? Ne bu? Bu sürü yükseltmişim bayağı. Ama ben bu arada ben bunların hepsini doğrayacağım.
Bu ne lan? on dört yıldız. Öyle iyi. Arkadaşlar şöyle bir yapalım bakalım ilk defa sizinle beraber. Ne yapacağım? Evet, gel bakalım. Bu ne lan? Uy. Oh. Niye bu kadar nooblar lan? Arada bunlar bana çok kolay geldi. Kendisi ölecek şimdi birazdan. Çok gidiyor. Arkadaşlar çok kolaydı. Evet, kanalımın ismini koydum bunun. Şuradaki de şey. Evet, Venom. Sen küçücük boyunla bana hasar mı vereceksin? Ha? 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 Sen küçücük boyunla bana hasar mı vereceksin sen? Ha? Son dövüşümüze hemen geçelim. Ama şunu uzun süredir oynamıyorum. Ben bunu bayağı iyiydim arkadaşlar. Oynamaya aslında var ya. Bu ne lan? Ha evet evet ben bunu yedim bayağı. Bunlar oluyor biliyor musunuz lan? Uuu, bu ne lan? Abi oha. Ne yapıyorsun lan? Arkadaşlar bir hile falan vardı. Arkadaşlar utanma yere bakın, nasıl bu kadar düşürebilir? İhtimal yok. İhtimal yok yani ve neyse. Arkadaşlar o zaman diğer bir videomuzda görüşmek üzere. Beğendiyseniz abone olabilirsiniz. Aslında durmayayım hemen şunlardan.
Hemen şu kristale bakalım. Hem de kristaliymiş. Evet. Özel kristal değil ki bu. Bu ne lan? Neyse. Aynı zamanda biz bir videomuzun daha sonuna geliyoruz. Görüşmek üzere. Bay bay.